Merhabalar. Her anımız cennette bir gün olsun. Yüce Allah'ım, bugün ve her anımda senin o muhteşem sevgi dolu ışın kalbime aksın ve beni pırıl pırıl aydınlatsın. Ve her anımız cennette bir gün olsun. İzninle sevgili baş melek Mikail, lütfen. Her an benim sağımda sen yürü ve düşük titreşimle içinde sevgi olmayan her türlü duygu ve düşünceleri tamamen benden uzak tut. O düşük titreşimleri sevgiyle kaynağa götür ve ışığa dönüştür. Her yeni günüme ışık dolu senin o eşsiz enerjinle başlayayım ki ben de yolumda ışığımı yayarak ilerleyebileyim. Sevgili baş melek Uriel, lütfen her an bir adım önümde sen git ve yaşamımdaki tüm konuların bana kendiliğinden çözülmüş olarak gelmesini sağla ki ben hayatımdaki tüm güzellikler için tamamen yüreğimden şükredebileyim. Tüm sevdiklerime ve çevreme daha fazla ışık, mutluluk, huzur ve sevgimi yayabileyim. Sevgili baş melek Cebrail, lütfen her an solumda sen yürü ki ağzımdan çıkan her bir söz, ışık, sevgi, şefkat, hoşgörü, huzur, neşe, keyif, mutluluk yaysın. Yaysın ki ben de istisnasız herkesten sadece saf sevgi göreyim. Sevgili baş melek İsrafil, lütfen her an tam arkamda sen ol ki her adımımda geride sadece senin o saf zümrüt yeşili şifanın ışığı yayılsın. Sevgili meleklerim, huzur meleklerim, neşe meleklerim, lütfen her anımın bir kuş tüyü gibi hafif, çocuklarımla, ailemle, sevdiklerimle ve işimde keyifle, huzurla geçmesini sağlayın. Sağlayın ki her anım cennette bir gün olsun ve öyle de oldu, şükürler olsun.